Allah'ın selamı, barış ve esenlik sizlerin üzerine olsun kardeşlerim. Hızlıca bahsimizin ikinci kısmına geçelim. Evet canlar. İnsanoğlu kainatı şereflendirdiğinden beri nice aşıklar kandiliyle aydınlandı ay. Mevsimler onun kokusuyla kondular çiçeklere. Sanat ve doğa onunla bütünleşti. Çaresiz gönüller onunla derman buldular. Bazen bir dervişe yol arkadaşı, bazen dervişin kendisi ve bazen de üzerinde yürüdükleri yoldu aşk. İşte bu nedenle aşk üzere kısa ve yetkin bir cümle kurulabilseydi, o yalnızca aşk olabilirdi. Ve aşk daima muhatabını aramak, onu bulmak, bulduğunda kaybetmemekti. Şimdi gelelim çağın gerisinde kalmış ve hep bir önündekini takip ve taklit eden daha az gelişmiş toplumlardaki kadına. Çok kıymetli varlıklarını değersizleştirme çabasında olan erkek egemen toplumların insanlık dışı gelenek, görenekleriyle daima savaş vererek insanca yaşayabilme haklarını korumak zorunda kalarak yaşamdaki yerlerine tutunan kadınlar iyi ki varlar. Buna rağmen daha önce sistemin tüm dünyada aynı amaca hizmet ettiğini söylediğim gibi bu daha az gelişmiş toplumlarda ise durum biraz farklıdır. Bu karanlık zihin en ürkütücü, en yırtıcı ve en acımasız hayvanlarda dahi emsali görülmemiş vahşilikleri hayret uyandıran fantazilerle bezeyerek sergilemektedir. Adalet sisteminin fişinin çekildiği her yerde toplumsal felaketlerin baş göstermesi karşılık bulan bir beklentidir. Artık daha iyi anlamaya başladığınız üzere ülkemizde de olduğu gibi neredeyse dünyanın tüm toplumlarında adaletin fişi çekilmiştir. Çöken sistemin ilk fırsatçıları yalnızca politikacılar değildir. İnsan demekle zorlanacağımız birçok mahluk günümüz adalet sisteminin çürük dişlilerinden kolayca kurtulabilmektedirler. Kendi karanlık yuvalarının kokuşmuş harabelerinde rahatça türemenin yollarını bulmuşlardır.
Erkekliklerinin erkine sunulan, kolay ulaşılabilir yeni dünya nimetlerine başkalarının haklarını gasp ederek ulaşmanın zevk sarhoşluğu ile salya akıtmak karakterlerini doğrulayan yaşama biçimlerini oluşturmuştur. Çürüyen ve çöken adalet sisteminde zalimler, maktullerinin en temel hakları olan yaşama haklarını, dolayısıyla hayatlarını tatmin duyarak katletmeye başlamıştır. Azgınlığın ve çürümüşlüğün getirdiği cahil akıllarıyla kendilerinde bu hakkı rahatlıkla bulabiliyorlar. Böylece güzel ahlak başlığı altında toplanabilecek tüm erdemlerin insanlığın çoğunluğu tarafından rafa kaldırılmasının vahim neticelerine hep birlikte tanıklık etmekteyiz. Belki korktuğumuz için, belki umudumuzu, belki inançlarımızı yitirdiğimiz için, belki bu orantısız gücün baskın tehditlerinden yıldığımız için sinmiş durumdayız. İşte bizleri asıl tüketen şey de bu kabulümüzdür. Değerlerimizi ayakta tutan, beşeri hırkalarımızı temizleyen güzel ahlakı sistemin çöplüğüne attığımızda meydana çıkabilecek haşeratın, pisliğin, fitnenin, sapıklığın, vahşetin zuhuratına da böylece destek vermiş, istemeden müsaade etmiş, ortak olmuş oluyoruz. Kardeşlerim, kendilerini iyiliğe ve insanlığın kurtuluşuna adayanlarınız olsa da, adaletin, doğruluğun, kardeşliğin, saygının, sevginin ve gerçek aklın yerine azgınlığın, şımarıklığın, kaybolmuşluğun, ihtirasların, bencilliğin, paranın, şöhretin, iktidarın ve şeytani aklın geçirildiği yadsınamaz bir gerçektir. Yoksa siz şeytanın tatile çıktığını, ezeli düşmanlığından vazgeçtiğini mi zannediyorsunuz? Yoksa şeytanın var olduğuna mı inanmıyorsunuz? Gülünç olmayın ve şu dünyanın içindeki insanlığın haline bir daha bakın. Bu şeytani sistem sizi de yutmadan evvel daha fazla gaflette kalmayın, uyanın.
Kurallarını insanların belirlediği bu kokuşmuş adalet sisteminde kadınlar işte bu şehvetli şöhret yollarının cazibesini artırmanın ilk yoludur. Bu ise kadının olabilecek en gösterişli, en seksi ve en süslü sunumla insanlığa sergilenmesidir. Her türlü ahlaksızlığın, yaratılışa aykırı sapıklıkların, sapkınlıkların, en mazoşist eğilimlerin tanıtılması, meşrulaştırılması, kabul görmesi için teatral de olsa sergilenmesi gerekir. Gösteri dünyası içinse en muhteşem aygıt sahnedir. Birçok iyi yürekli sanatçı kardeşimi tenzih ederim. Lakin tek gayeleri hayata anlam katmak, hayatı daha yaşanılabilir ve anlamlı kılmak adına bir yaşam boyu insanlığa hizmet etmek isteyen sanatçılar dışında pek çok kişi bu kisve altında başka hedefleri kovalayan şarlatanlardan ziyade mahluklar değillerdir. Birçok faaliyet sahne aracılığı ile fiiliyata geçirilir ki bu sapkın eylemler sahnelenmeye devam ettikçe normalleşmeye muktedir olabilsinler. Sanat, sinema, eğlence, yarışma, şov ya da başka kılıflarca zihinlerimize dayatılan bu ışıltılı dünya beraberinde yeni tasarımların da ortaya çıkmasına, hızlıca tüketilip yerine bir başkasının konulmasına yol açmaktadır. Cüretkarlığın ve aşırılığın dozunu her aşamada biraz daha yükseltenler yaşamlarımıza pornografiyi, erotizmi, alternatif ilişki biçimlerini, şiddet eğilimlerini, terörizmi ve daha pek çok psikososyal açıdan beden, ruh ve sosyal sağlığımızın saldırıya uğradığı yayınlarla hayatlarımıza derinlikle nüfuz ediyorlar. Asla küçümsenmeyecek bu etki toplumları bilinç ve kimlik bunalımlarına sürüklüyor. Korkular, arzular, endişeler bireyde ve toplumda kaosa, bu ise güvensizliğe yol açıyor. Doğal ve sosyal yaşamı saldırı altındaki toplumda artan pedofili, eşcinsellik, ensestlik gibi kavramlar insan davranış biçimlerine genellikle geçmişte yaşanan tecavüz travmaları ile birlikte sirayet etmektedir. Artan vakalar toplumsal eğilimin de yakın bir gelecekte hızla bozulacağına işaret ediyorlar.
İnsanlığın ruhsal çöküşünü ve kitlesel yıkımları hedefleyenlerin hastalıklı arzuları insana yaşarken kıyameti yaşatmaktır. Böylece yaratıcının yarattığı doğayı ve içindekileri taklit ederek tanrıcılık oynayanlar, sahte kıyametin de yaratıcısı oldukları savı ile aşırılığın son raddesini de geçerek şeytanla oturdukları en kötü sofralarda irinlerle besleniyorlar. İnsanlığın bu düzene hizmet eden yeni kültür anlayışını kim besliyor? Kamera arkasındaki çürük toplum mühendisleri insanın yaratılış doğasına aykırı ve gelmiş geçmiş hiçbir kültürün temelinde bulunmayan tutum, davranış ve eğilimleri aşılayarak geleceği koordine etmeyi amaçlıyorlar. Endişe verici bir hızla alışkanlıkları ve yaşam tarzları değişen yeni nesillerin yakın bir gelecekte bozulan sistemin çarklarında ezilerek kurban veya gönüllü hizmetkarlar olması kaçınılmaz bir sondur. Ekranlara sığdırılan ışıltılı vitrinlerde hazzı ve zevk sarhoşluğunu hayatlarımızın ulaşılması gereken en mutlu, en tatmin edici hedefleri haline getiriyorlar. Şatafatlı yaşamlar, zenginliğin süslediği bol konforlu mekanlar tesis ederek insanın ezber ve taklide dayalı albenisindeki talep belleğine yeni amaçlar, edinilmesi mutlaka gereken yeni araçlar, karanlık arzular zerk ediyorlar. Entrikalı fantezi ritüelleriyle bol miktarda erotizmi çeşitli programlarla, organizasyonlarla, reklamlarla, filmlerle, dizilerle, oyunlarla, sosyal medyalarla evlerimize kadar servis ediyorlar. Bir taraftan artan bunalımlar tetiklenmesi kolay hale getirilen toplumsal şiddet olaylarını körükleye dursunlar, diğer yandan kendilerini kapalı kapılar ardına kitlemiş, korkutulmuş, sindirilmiş, istenilen kıvama getirilmiş olduklarından emin oldukları insanlarca reddedilmesi imkansız hale getirilen programlar yayınlıyorlar. İşte bu karanlık gücün temsilcileri devreye soktukları şeytani planlarla, sinsi oyunlarla kandırmayı hedefledikleri insanlar üzerinde yeni toplum mühendislikleri geliştiriyorlar. Devletleri, hükümetleri çaresiz bırakan, birçoğunu da arkasına alan bu sistemden geriye dönüş her geçen gün biraz daha zorlaşıyor.
Paraya ve güce ulaşmanın yegane amaç ilan edildiği yeni dünya sisteminde kavramlar, inançlar, doğrular yer değiştirmek zorunda bırakılıyorlar. Mafya kavramının eşkıyalık ve zorbalıkla ilişkilendirilmediğini, büyük ve sistematik dolandırıcılıkların hırsızlık ve ahlaksızlıkla tanımlanmadığını, adaletsizliklerin, haksızlıkların, katliamların tabii karşılandığını yaşadığımız bu dönemde rahatlıkla ifade edebiliriz. İllegal düzenle legal düzenin yer değiştirdiği aşikardır. Gayrimeşru hayat sürmenin avantajlarına özendirilen özel hayatlara şantaj yoluyla tehdit etmeyi siyasete kadar indirgeyen korkunç bir senaryonun gerçek hayatlarımıza uyarlandığı bu dönemde filmin yönetmeni bizleri gerçekten oynatıyor. Kadınların bu yaşam tarzlarında tıpkı lüks arabalar, gösterişli evler gibi bedeli ödendiği takdirde sahip olunabilecek çıplak aksesuarlar olarak imgelendiğini derin bir üzüntüyle ifade etmek isterim. Ne var ki pek çoğu içine düşürüldükleri girdabın baş döndürücü etkisiyle durumlarından memnun veya acınası hallerinin farkında değiller. Üstelik şöhretli ya da şöhret yolunda gençlikleri sömürülmüş, kendilerinden hiç eser bırakılmamış, posası dahi kalmamış, buna rağmen hayatlarından şikayetçi olmayan kadınlar. Ekranlarda her eyleme alet olan kadınlar, bakıyorsunuz ki bir vakitten sonra topluma ahlak dersi verme cüretlerini kendilerinde bulabiliyorlar. Tüm bu oluşumun gerçek kurbanları olan masum kadınlarımızı, kızlarımızı hedef gösterenler elbette yaşanılan kadın ölümlerinin perde arkasındaki azmettiricileri olduklarını itiraf etmeyecekler. Şu günlerde sosyal ve ekonomik daralmanın ayrıca art niyetli yöneticiler tarafından yönetilmenin adalet sistemindeki çöküşle beraberinde getirdiği kadın ve çocuk ağırlıklı cinayetlerin zanlıları yalnızca canileri mi? Cinayetlerin, salgınların, ırkçılığın, faşizmin, toplumsal şiddet olaylarının ve daha pek çok şeyin eş zamanlı tetiklenmesi bir tesadüf değildir. Kendi hemcinsleri tarafından bile giyim kuşamları, ezginlikleri, cahillikleriyle horlanan kadınlar kime sığınsın?
Zaten birçoğu kendilerine sahip olan koca müsveddeleri tarafından bir eşya, emrine amade bir kul, istendiğinde sevilecek, istenmediğinde itilip kakılacak değersiz bir mal muamelesi görmüyorlar mı? Ey er kişi! Sen nasıl bir hale geldin ki anneliğin mukaddes müessesesinin yegane temsilcisine, yaşamı muazzam bir asudelikle oluşturan kadınlarına böylesi iğrenç muameleleri reva görüyorsun? Evet canlar, bahsimizin ikinci kısmını tamamlarken yolculuğumuzun bu kısmında sizleri yine kısa bir süreliğine kendinizle baş başa bırakıyorum. Sizler dinlediklerinizi sindire durun ve bir sonraki kısma kaldığımız yerden devam edene kadar düşünün. Acemi telaşlarla hızlıca tüketilen ziyan zamanlarınız hoyrat sevişmelerle kana ve tere karışarak öylece akıp gidecek midir hayvani gövdelerinizden? Diğerine en suç ortağı kadının süt limanı memelerinden akmayacak mıdır en kutsal günahlar? Ve Tanrı bağışlayacak mıdır sunaklarına kurbanlar yerine döl kokulu sahte aşkları harmanlayan erkeği? Kardeşlerim, sizleri daha adil ve yaşanılabilir bir dünyanın mümkün olduğu hakikatine inanan kalbimle selamlıyor ve Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, barış ve esenlik sizlerin üzerine olsun. Vesselam.